Nereye gidiyorsun? Ay anneciğim, ne yapıyorsun öyle? Çağan. Nereye gidiyorsun? Suda mı yüzüyorsun? Çağan. Çağan bay bay yap bakayım, bay bay. Arkadaşlar bakın. Çağan neye bindi? Sandala bindi. Ay çok güzel, çok eğlenceli bir yere geldik biz. Çağan'ı şimdi tüm oyunlara bindireceğiz. Ve çok eğleneceğiz. Çağan. Anneciğim çok değişikmiş değil mi? Gel bakayım, gel gel gel. Gel. Ay, çok güzel. Çok güzel. Karşıdan geliyor, geliyor, geliyor. Gidiyor, gidiyor. Çağan el salla. Şuradan bakalım, karşıdan geliyor Çağan. Karşıdan geliyor. Şimdi gelecek karşıdan. Karşıdan geliyor. Ne yapıyorsun? Seni mi takip ediyor arkadaki sandal? Seni mi kovalıyor? Seni mi takip ediyor? Evet. Seni kovalıyor. Ay anneciğim şimdi devrilecek bak sandal. Sandal devrilecek şimdi. Çağan el salla bakalım. Anneciğim düzgün otur ki bak devrilir sandal. Anneciğim bak düzgün otur ki sandal devrilir. Sandal devrilir. Devrilebilir. Sen de suya düşebilirsin. Ay çok güzel. Öyle mi? Ay devrilecek sandal. Aa! Çağan ne yapıyorsun? Arkadaki sandal da Çağan'ı takip ediyor. Ay karşıdan gelecek şimdi. Ay bu sandal da çok güzelmiş. Çağan'ın seçtiği sandal da çok güzel. Su da çok derin değilmiş. Ve Çağan geldi. Anneciğim sevdin mi? Eğlendin mi? Çağan eğleniyor musun? Ne yapıyorsun öyle?